Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram'da organik takipçi satın alabilirsiniz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şu anda ekranda takipçi göndermek istediğim bir Instagram hesabım mevcut. Gelin sizlerle beraber piyasanın en güvenilir takipçi satın alabileceğiniz sitesini gösterelim. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber socikit nokta com sitesini kullanacağız. Bu işlemde bizlere en çok öncülüğü sağlayan sitelerden birisidir arkadaşlar. En güvenilir şekilde kendi hesaplarınızı vesaire geliştirebiliyorsunuz. O yüzden bizler bu sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de açıklamadaki linklerden siteye ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar siteye geldiğinizde, yani açıklamadaki linke tıkladığınızda hiçbir şey yapmanıza gerek yok kayıt olmak veya giriş yapmak için. Direkt linke tıkladığınız gibi zaten bu ekrana gelebileceksiniz. Bu sitede asla kayıt olma, herhangi bir hesap oluşturma vesaire işlemleri yapmanıza gerek yok arkadaşlar. O yüzden gayet sağlam. Burada sosyal medya platformlarımız yer almakta. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Alt kısımlarda da sosyal medya paketleri mevcut arkadaşlar. Burada da site ile alakalı belirli olan makaleler ve yazılar bulunmakta. Bunlar önemli değil. Bizler geliyoruz ve Instagram kısmına tıklıyoruz. Bakın burada arkadaşlar Instagram'da takipçiler, yabancı takipçiler, beğeniler, izlemeler tarzında benim Instagram etkileşimlerimi arttırabileceğim paketler mevcut. Bu paketlerden hangisine ihtiyacınız bulunuyorsa direkt seçebilirsiniz. Bizler mesela Instagram Türk takipçi satın al butonuna tıklayacağız arkadaşlar. Burada elli tane takipçi, yüz tane takipçiden başlıyor. Miktarlarımız yirmi beş bin takipçiye kadar arkadaşlar. E, bu paketler artış göstermekte. Ek olarak yanlarında bizlere ücretsiz hediye takipçiler de gönderiyorlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi yirmi beş bin takipçide iki bin beş yüz hediye veriyormuş. on binde bin şeklinde böyle böyle arkadaşlar azdan çoğa doğru gö- görüntüleyebilirsiniz hepsini. Üstelik yukarıdan Türk takipçi, bayan takipçi, yabancı takipçi şeklinde de ayarlamalar yapabilirsiniz. Hesap tarzınıza göre gönderim sağlayabiliyorsunuz. Ben direkt geliyorum Instagram hesabıma. Bu ilanı satın almak için satın al butonuna tıklayıp linkimi yapıştırıyorum ve sepet ekle butonuna tıklayıp sepetime ekledim. Diğer ilanlar için de aynı şekilde işlemleri gerçekleştirerek tüm ilanları sepetinize ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Direkt sepet butonuna geldiğinizde buradan satın alabilirsiniz. Fakat biz bu videoda sadece bir tane paketten satın alacağız. O yüzden diğerini sepetten çıkardım. Hemen bunu satın alıp geliyoruz. Şimdi artık ben bunu satın aldığım için arkadaşlar benim hesabıma takipçiler gelecektir. Bunların gelme şansı yoğunluğa bağlı bir şekilde aslında değişebiliyor. Yani bazen çok hızlı geliyor. Bazen beş on dakika sonra başlıyor arkadaşlar gelmesi. O da aklınızda olsun ama mutlaka bu siparişler tamamlanmakta. Site içerisindeki tüm sosyal medya platformlarını dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Güven konusunda zaten oldukça güvenilir arkadaşlar. Tamamen kurumsal bir firma zaten. Hatta bol bol da iletişim kısımları mevcut. Buradan da iletişime geçebilirsiniz. O yüzden gayet güzel bir sistem. Yani takipçi satın almak isteyenler veya kendi sosyal medya hesaplarını e, kaliteli bir şekilde yükseltmek isteyen arkadaşlar varsa direkt bu siteye göz atabilirler arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.